Gazeteleri okurken bugün gözüme bir haber takıldı arkadaşlar. Bir mafya davasında gizli tanık M yedi olan kişi maalesef gerçek kimliği ortaya çıkmış ve Ankara'nın göbeğinde bir çorbacıda silahla vurularak cezalandırılmak istenmiş. Neden? Çünkü mafya lideri hakkında konuştun, beyanat verdin, gizli tanık oldun diye, bazı suçları ifşa ettin diye. Daha sonra çareyi yurt dışına kaçmakta bulmuş. Haber böylelikle bitmiş. Ama haberin arkasında bu gizli tanığın kimliğini deşifre eden, ortaya çıkaran, mafya örgütüne veren kişilerin kim olduğu yazılmıyor. Daha doğrusu soruşturulmamış. Belki soruşturuluyor, çok gizli bir soruşturma var, onu da bilemiyorum. Biz gizli tanıkları eğer F B I dizilerinde olduğu gibi koruyamazsak ne bir suç örgütü ortaya çıkar ne bir uyuşturucu baronu suçüstü yakalanır.